Mini mini bir kuş donmuştu, pencereme konmuştu. Mini mini bir kuş donmuştu, pencereme konmuştu. Aldım onu içeriye, cik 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 ötsün diye. Pır pır ederken canlandı, ellerim bak boş kaldı. Pır pır ederken canlandı, ellerim bak boş kaldı. Yaz geldi çiçekler açtı, arılar hep çalıştı. Yaz geldi çiçekler açtı, arılar hep çalıştı. Arı vız vız vız, arı vız vız vız, arı vız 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 diye çalışır. Bak postacı geliyor, selam veriyor. Herkes ona bakıyor, merak ediyor. Bak postacı geliyor, selam veriyor. Herkes ona bakıyor, merak ediyor. Çok teşekkür ederim postacı sana. Pek sevinçli haberler getirdin bana. Bugün yalnız bu kadar, darılmayınız. Yarın yine gelirim, hoşça kalınız. Bugün yalnız bu kadar, darılmayınız. Yarın yine gelirim, hoşça kalınız. Haydi git güle güle, uğurlar olsun. Ellerin dert görmesin, kısmetle dolsun. Fış fış kayıkçı, kayıkçının küreği, hop hop eder yüreği, akşama fincan böreği. Yavrum yesin büyüsün, tıpış tıpış yürüsün. E, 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 e. Fış fış kayıkçı, kayıkçıya gidelim, kayığına binelim, denizlerde gezelim, akşam eve gidelim, balıkları yiyelim. E, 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 e. Fış fış kayıkçı, kayıkçının küreği, hop hop eder yüreği, akşama fincan böreği. Yavrum yesin büyüsün, tıpış tıpış yürüsün. E, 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 e.
Dandini dandini dastana, danalar girmiş bostana. Kov bostancı danayı, yemesin lahanayı. E, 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 e. Piş, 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 piş. Dandini dandini danalı bebek, mini mini elleri kınalı bebek. Annesi babası çok sever, uyur da büyür nazlı bebek. E, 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 e. Piş, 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 piş. Dandini dandini danadan, bir ay doğmuş anadan, kaçınmamış yaradan, Mevlam korusun nazardan. E, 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 e. Piş, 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 piş. Daha dün annemizin kollarında yaşarken, çiçekli bahçemizin yollarında koşarken, şimdi okullu olduk, sınıfları doldurduk, sevinçliyiz hepimiz, yaşasın okulumuz. Daha dün annemizin kollarında yaşarken, çiçekli bahçemizin yollarında koşarken, şimdi okullu olduk, sınıfları doldurduk, sevinçliyiz hepimiz, yaşasın okulumuz. Daha dün annemizin kollarında yaşarken, çiçekli bahçemizin yollarında koşarken, şimdi okullu olduk, sınıfları doldurduk, sevinçliyiz hepimiz, yaşasın okulumuz. Daha dün annemizin kollarında yaşarken, çiçekli bahçemizin yollarında koşarken, şimdi okullu olduk, sınıfları doldurduk, sevinçliyiz hepimiz, yaşasın okulumuz. Küçük kurbağa, küçük kurbağa, kuyruğun nerede? Kuyruğum yok, kuyruğum yok, yüzerim derede. Kuvak vak vak, kuvak vak vak, kuvak kuvak kuvak. Kuvak vak vak, kuvak vak vak, kuvak kuvak kuvak.
Küçük kurbağa, küçük kurbağa, kulağın nerede? Kulağım yok, kulağım yok, yüzerim derede. Kuvak vak vak, kuvak vak vak, kuvak kuvak kuvak. Kuvak vak vak, kuvak vak vak, kuvak kuvak kuvak.
Küçük kurbağa, küçük kurbağa, kulağın nerede? Kulağım yok, kulağım yok, yüzerim derede. Kuvak vak vak, kuvak vak vak, kuvak kuvak kuvak. Kuvak vak vak, kuvak vak vak, kuvak kuvak kuvak. Küçük kurbağa, küçük kurbağa, kuyruğun nerede? Kuyruğum yok, kuyruğum yok, yüzerim derede. Kuvak vak vak, kuvak vak vak, kuvak kuvak kuvak. Kuvak vak vak, kuvak vak vak, kuvak kuvak kuvak.
Küçük kurbağa, küçük kurbağa, kuyruğun nerede? Kuyruğum yok, kuyruğum yok, yüzerim derede. Kuvak vak vak, kuvak vak vak, kuvak kuvak kuvak. Kuvak vak vak, kuvak vak vak, kuvak kuvak kuvak. Küçük kurbağa, küçük kurbağa, kulağın nerede? Kulağım yok, kulağım yok, yüzerim derede. Kuvak vak vak, kuvak vak vak, kuvak kuvak kuvak. Kuvak vak vak, kuvak vak vak, kuvak kuvak kuvak.